Hasan.
Neden hiç gelmedin yanıma?
Burada bir şey kuruyordum.
Tutar, tutar. Amık karısı tutar. Beninde gördüğü kanı diliyle yalar. Şş, özlemişim.
Ne izliyorsun lan?
Benle gel.
<laughs> Sadist bu karı.
Telsiz.
12:45. Geleyim ben de sizle.
Evet, eve gidiyorum.
Okey.
Karı yam yam çıktı. <laughs>
Dur ben dışarıda bekliyorum.
Gel gel. Ev sende mi şu an?
Ev bende değil, Damien'da.
Tamam.
Sende var değil mi anahtarı?
Var.
Ben kapıdayım.
Burada mı yaşıyorsun?
Bu bir tane evimiz, evet.
Kaç tane evin var?
Şöyle yapalım kısa yolda.
Birkaç tane.
Fahişeleri nerede beceriyorsun?
Kim söyledi sana bir şey yaptığımı?
Yapmayacağına inanmamı beklemiyorsun.
Yapmadığımı söylemedim ama. Kimle tanıştın?
Henüz tanışmadın. Tanışırım.
Umarım tanışmazsın.
Umarım.
Çabuk çıktınız.
Ne bekliyordun Cameron?
<laughs> Ne yaptınız ki?
Malzeme verdim. Telsiz 12.45.
Deneme.
Nereye geçiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
<clears throat> Silahımız da var artık.
Bilmem, sana sormalı.
Nerelerde takılıyorsan oraya götür beni.
Kayra.
Sesim niye az bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Kayra.
Ya Holmes mı geldi? Canım Holmes. Umarım sesim yine çok az bitmez.
Ya müzik dinliyorum, ne?
İn arabadan in.
Ne var lan?
<laughs> Ya Holmes.
Milena ile tanış.
Milena? Aa!
Evet.
Aa! Merhaba.
Merhaba.
Memnun oldum. Kayra ben.
Memnun olurum belki.
Bayağı da sert sıkıyormuş.
Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim öyle takılmaca yapayım dedim. Siz ne yapıyorsunuz?
Takılmaca.
He iyi. Ne zaman geldiniz?
Bugün.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
EVIL.
Efendim.
Sürat kargo işimi çözdü.
Sürat kargo olayı ne? Bir dahakine bu kadar fazla uyuma olur mu? Çok bekledim havaalanında.
Harbi EVIL oluyor mu hiç? At yarra.
Yapacak bir şey yok.
Sen utanmıyor musun lan yengemi bekletmeye? Senin dudağına ne oldu?
Isırıldım.
Kim?
Ben amına koyayım Kayra, nasıl bir soru bu?
Vampirler.
Kim saldırıyor?
Saldırmıyor, dur.
Oğlum Evil'ı ısırmışlar lan.
Ay tövbe.
Ha?
Olur öyle şeyler.
Yaşar.
<laughs> Yaşar ya.
Kalk kalk Yaşar.
Çok şapşik.
Evil az önce bir rüya gördüm. Çok korkmuştu oğlum.
Elindeki bıçakla ne yapıyorsun peki?
Ne gördün?
Kayra acil gel dedi ben.
Tanıştın mı sen?
Kimle? Al.
Milena'yla. Ayıldı galiba, ayılır birazdan.
Kalkacak mısın?
Kabus görmüş de çocuk o biraz.
<laughs>
Ben şu arabayı ileriye çekeyim.
Selamünaleyküm. Merhaba. Kimsiniz acaba?
Merhaba. Milena Shorty.
Shorty mi? EVIL? Ablam mı?
He. Yok. Karım.
Karın mı?
Evet.
Kimin sesi? Benim mi sesim az?
Allah hayırlısına şey yapsın. Bence bu arada yani elmayı yemek gayet doğru bir karardı. Yani yaptığınız yanlış değil.
Ne?
Elma mı?
Ne?
O siktir!
Siz yönlendirmemiş miydiniz?
Igor'un aletinden bile daha inceydi.
He.
Yaşar sen aslında çok zeki
Doğru lan.
Anlamadım ben.
bir çocuksun ama.
<laughs> Elma ne?
Laf koymadı, devam edeyim.
Dur ben eve geliyorum.
<laughs> Yok yok, kötü bir şey söylemedim. Sıkıntı yok.
Ben şu silahı eve koyup geliyorum.
Açıklar mısınız şu elma muhabbetini?
Bana diyor bana.
Siz hatırlamıyorsunuz galiba. Sizin icraatlerden değil mi? İlk icraat.
Espri yapıyor gerizekalı.
<clears throat> Evet. Bütün gün burada mı kalacağız böyle?
Bir tanışma merasimine devam edelim istiyorsan.
Evil.
Efendim?
<laughs>
Hayır.
Aynı şey senin de dikkatini çekti mi Kayra?
Evet, aynı şey benim de dikkatimi çekti.
Eğer yani Evil bir gelsene kenara.
Yenge götü yere yakın olandan korkacaksın değil mi?
Daha iyi sevişiyor.
O öyle mi oluyor?
Oğlum ben çok korkuyorum lan Yaşar.
Kayra.
Al.
İsminiz neydi hanımefendi?
Laftan sonra bunu da yersin.
Milana.
Milena mı?
Evet.
Peki şimdi
Fatality nasıl atılıyor?
Ben iyi sandım.
Yenge.
ben o yüz kemirme hareketine hayranım bu arada. Yani iki lokmada adam... <laughs>
İcraati. İki lokma değil o.
Tabii bizim gözümüzü algılamıyor da olabilir, yetişmiyordur yani. Çok hızlı çünkü.
Hadi bize gidelim.
Evil, Deniz bugün silah kaybetti ha.
Deniz bugün silah mı kaybetti?
Aynen. Salak gerizekalı. Büyük ihtimalle balık marketi soydu. Sonra 2 metre ilerisindeki Shark Büfe'ye gitti. Balık markete gelen polisler Shark Büfe'de yakaladı bunu.
Bir daha soymasın.
Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs> Gülmeyin ya. Bunu daha çok sadistçe yapıyor. Naz gibi değil. Şapşik değil Naz gibi. Kan emiyor kan. Bunlar mı senin ekibin?
Evet.
Fazla komikler.
Daha soygunda yakalanmadılar ama.
Güzel.
Gerçi
Evet.
herkesin genel olarak iki tane sicili var ama
Senin kaç tane?
ikiden çok.
Yaşar beni Cluckin' Bell'in oradan almaya gelir misin? <laughs> Yaşar yok ki telsizde.
Naz'a geçeriz. Naz hapiste geçemem Naz'a.
Kayra neredesin?
Aga be, Kaan'ı görürmüşüz. Nereye gidiyoruz?
Polis kovalıyorum.
Formundan hiçbir şey kaybetmemişsin.
Hatta bir polisle tanışalım. Buradaysa
Tanışalım. Sana mı çalışıyor?
öyle düşünebilirsin.
Sevdim. Kaan geliyormuş. Aga be! Ya!
Rütbesi teğmen. Belki daha çok seversin.
Güzel. İtaatkar mı?
Ne yaptığımıza bağlı.
Yaşar kal orada kal. <laughs> Geliyorum dur. Yaşar.
Biraz polislerini seviyor. Bir tane polisine zarar gelmesin diye 50 bin dolar ödedi bana.
Abla dün Kagani neden taradin yani noldu kacirdim da anlatirmisin
Aptal o zaman.
Korumacı bence.
özetle.
Mons, kuzum chatten anlatsınlar. Çok teşekkür ederim. Roldeyim, bölemiyorum. Çok teşekkür ederim desteğin için. Şeytan tüyünü salmışsın bütün şehre. Ekibin, polisler, sana çalışan insanlar.
Her şey güzel de.
Yoksa...
Kadın diye getirdiğin Rottweiler çıktı.
Yaşar sen öldün.
Güzel.
Ya salak bir şey.
Saygılar abla.
Şaka yaptı. Nabız ölçmek istedi.
Rottweiler bu arada benim en sevdiğim <laughs> köpek cinsi. Arkadaşlar benim bir süre şehir dışında işim çıktı.
Göremedim.
Yakın zamanda görüşmek dileğiyle tekrar. Ben gidiyorum.
Camı aç.
Gitmeden bir uğra.
Duydun mu Yaşar?
Duydum Evil'cim.
Allah rahmet eylesin. Yaşar daha demin telsizden biz yokuz sanıp Rottweiler dedi de.
Abla vallahi şaka yaptı. Nabız ölçüyorduk.
Vay orospu çocuğu. Ne bakıyorsun? İnsanların fantezileri olabilir. Çekil git.
Cem evet bir tanem yeni çağ.
Mezarlığa gidiyoruz.
Psikopat sadist bir şey yaptın. Kime gidiyoruz mezarlıkta? Kim geberdi?
Kimin geberdiğini bilmiyorum. Bize lazım olan birisi oradaymış.
Sesim gelmiyorsa vallahi yapacağım bir şey yok. Bilmiyorum. TS'den sesimi falan arttırsınlar. <coughs>
Kayra,
İyi misin?
İyi miyim? Kayra'ya bakmam lazım.
Polis gelmesin diye ölü taklidi yaptım.
Çok iyi.
Nereye gidiyoruz?
Mezarlığa.
Mezarlık nerede?
Önünde.
He tamam.
Allah'ım.
Arkadaşlar neredesiniz?
Mezarlıktayız Yaşar.
Benimle bir alakası var mı konunun?
Evet, sana mezar beğeniyoruz.
Oğlum bu çocuk benim korumam altında.
Öyle mi?
Var ya nasıl içim güvende oldu şu an.
<laughs> Değil mi? Alparslan korusa bu kadar sevinmezdi.
2 gün önce arabama takla attırdı bu adam benim.
Hisselerim dusmus diye duydum.
Alparslan korusa bu kadar sevinmezdi.
Samet'im senin hisselerin hiç düşer mi?
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Bıçak değil lan, maçete amına.
Ya Kaan.
Bıçak değil, sözünü tutmayan Bahattin.
Elini kaldır, tamam. Tamam, elini kaldır sen. Bahattin beni dinle.
Za.
Aşağı inelim benim bozo.
Efendim.
Yok bir şey.
Neredesin? Gördüm. Kim öldü?
Tiplere bak abi.
O kimdi?
Çar'ın yürüyüşü çok tilt.
Anladım.
Kim ölmüş?
Cengiz.
Cengiz kim?
Coşkun'un yeğeniymiş.
Anladım. Nasıl?
Bence çok iyiydi.
Arkadaşlar, dız işine ne diyorsunuz?
Benim arabadan çalma.
Senin arabadan niye çalayım gerizekalı?
Yapmadığın şey mi?
Ha doğru, sopamı çalmıştım. Peki ne diyorsunuz? Çok araba var.
Lisede hep yapıyordum.
Bence çok riskli Yaşar.
Tamam.
Direkt görüşümüz var.
Milena için efsane bir laf, Evil'e ölmek kolay, tek bıçak yeter. Seninle cehennemi bile yakacak kadar ateş edelim.
Deme Yaşar öyle deme.
Vay!
Zebaniler bile korksun gülen surat güzel oldu gibi.
Tamam Yaşar dız işi başlasın mı o zaman?
EVIL girme dedi ya.
Anam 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 anam.
Girmiyoruz.
Direkt görüşümüz var. Önündeyiz oğlum yerin.
Ha.
O kadar var mı? Neredesiniz?
Abi silahı koymayı unuttuk. Bıçağı da koymayı unuttuk.
Aa, galiba buldum.
Michael ne haber ya?
İyidir, senden ne haber?
Buradan sonra eve tekrar
İyi, adamın biri ölmüş
Yaşar gel
bir uğrayalım.
galiba.
burada Yaşar geri gel geri gel oğlum.
İntihar etmiş.
Kör müsün amına koyayım, önümüzde var.
Heh.
Son zamanlarda meşhur oldu intihar.
Buradan sonra eve tekrar bir uğrayalım. Ben poşeti koymadım eve.
Abi millet birinin intihar etmesini bekliyormuş herhalde.
Otele gideriz önce.
Vallahi.
Limona.
Olur.
Fantezi mi konuşuyorsunuz? Gideyim mi?
Mezarda sevişmek bence gayet eğlenceli olabilir.
Yo. Bu mezarlık olmaz.
Ölülere saygı.
Şeytanı bol olur.
Şeytana gerek yok ki.
Beyler bu ikisi galiba beni sikecek.
Hangisi?
Bizden bahsediyor.
Evil sizde miydi?
Kayra, Kayra hattalar.
<laughs>
Onlar da hattalar kardeşim, yapma.
Hurmacılardan bahsediyor bu arada.
Hurmacılar ya, burada bir sürü adam var. Allah Allah. Bak. Yanlış anlaşılmasın.
Milena.
Evet.
Şuraya dün dervişi gömdük.
O zaman suda.
Şuraya da Berke'yi gömdük.
Şurada kardeşim Andre yatıyor. Şu ileride de diğer kardeşim Rıfat yatıyor.
Şu tarafta da çakır çakır o beyli yazıyor.
Görüşmeyeli baban ananı çok mu şey yaptı? Kaç tane kardeş yaptın sen?
Şurada bir yerde de Remzi Karaeski yazıyordu. O kim?
Rıfat ilginç bir çocuktu. Kötü öldü. Sniper'la kafasına sıktılar.
Yazık olmuş.
Andre beni tüm departmanın elinden tek başına kurtarabilen bir adamdı. Kendi kafasına sıktı. Derviş ilk günden beri yanımda olan bir çocuktu.
Aga Graham 1 lira ateşlemiş.
O da kafasına sıktı.
Merhabalar, selam chatte Nurcan ablam. Buradan herkese kalp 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 saygılar.